Merhabalar, keyfimin kıyaflerine hoş geldiniz. Ben Yasemin. Merhaba, ben de Tolga. Üslup konuşacağız bugün. Evet. Çünkü biz böyle kendimizi anlatmak istiyoruz, açıklamak istiyoruz insanlara ki yapıyoruz da bunu. Sonra yanlış anlaşılıyoruz. Yanlış anlaşınca ya ben şunu şöyle mi demeliyim? Eve geliyoruz, o kişiyle kafamızın içine konuşmaya devam ediyoruz. Öyle de olmalıydı, böyle de olmalıydı falan diye. Ve aslında fark etmiyoruz ki konuşurken bizim niyetimiz karşı tarafa geçiyor dedik. Aynen sen konuşmadan karşımdaki seni tanıyor aslında biliyor. Sen onun seni bildiğini bilmiyorsun. O seni anladığını fark etmiyor. Heh, onu diyecektim. O zaman evet. o seni anladığını fark etmiyor evet. olmalı. Aynen öyle. O seni anladığını Kesin fark etmiyor. Kesin anlıyorlar mı diyorsun? Kesin anlıyor. Ya sonra Ben buna oluyor, inanam, inanmakta zorluk çekiyorum biraz. Senden anladığını zannettiği şeyin önüne geçiyor. Gerçekte anladığı bir süre sonra senin anlattığın şeyin tüm etkisi bu yüzden yok oluyor. Yani sen baştan gerçek duygunu gerçek üslubunla vermedikçe o kişi de bir süre sonra bu çöpe basılıyor tabiriyle. Peki gerçek duygunu gerçek üslubunla vermediğin sürece diyorsun. O zaman bunun da bir derinine indiğin zaman evet. sen gerçekten ne istediğini bilmiyor da olabiliyorsun bir yandan. Aynen öyle. Çok güzel. Yaz konuya böyle ortadan dalıp Bayağı evet girdik evet. Bizi YouTube'dan izleyebilirsiniz artık arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Evet oldu bayağı da bölüm oldu. Ve konumuza dalıyoruz. Ve Bundan sonra yani ölüm kalım olmadıkça hem Spotify'da hem YouTube'da. Evet. Başlayalım. Evet. Şimdi üslup aslında çok basit bir kelime. Üslup yol ya da tarz demek. Bir tamam. kişinin bir işi yapış şekli. Sadece konuşmakta üslup yoktur ama biz genelde üslup kelimesini tavır ve konuşma için kullanırız. Sıkıntı genelde şundan kaynaklanır. Bizim bir kelamımız vardır. Yani anlatmak istediğimiz bir şey vardır. Anlatmak istediğimiz şeyi anlatırken ilk şu kaygıya kapılırız anlayacak mı? Deriz ki ben bunu nasıl anlatırsam anlar. Bu sefer kitapları karıştırırız, doğrusunu öğrenmeye çalışırız, küçükken büyüklerimizi taklit ederiz, etrafa bakarız, kendimize göre bir üslup bulmaya çalışırız. Ama iki üç yerde taşa vururuz. Bir, sen anlatmak istediğin şeyi anladın mı? İki, anladığın şeyin sende bir kıymeti var mı? Üç, senin seçtiğin üslup sana mı ait? Dört, Seçtiğin üslup karşındakine uygun mu? Bak dört tane temel soru. O oldu. zaman üslubunu da karşındakine göre değiştirmeli misin yani? Şöyle, o işin aslında en minor noktası. Fakat kendi seçkindekilerden ona en uygununu seçmelisin. Tamam. Bu aynı 6 yaşında bir çocukla uğraşmaya tamam, benziyor. Tamam bu onu diyecektim. Çocukla konuşurken farklı, yaşlıyla konuşurken farklı gibi bir şeyden bahsediyorum. Mesela sen dedin ki, mesela telefonunla oynayan küçük bir çocuk var. Telefonu geri almak istiyorsun. Şimdi kafanda 70 tane farklı ifade var. X kişiden telefonunu geri almak istediğinde. Ama ne yapıyorsun? 6 yaşında çocuğun anlayabileceği hı hı. bir dile çeviriyorsun. Sorun nerede biliyor musun? Birisi 16-17 yaşını geçince ne yaparsak yapalım bizi anlayacak zannediyoruz. Yani çocuk ve yetişkin diye bölüyoruz kafamızda aslında konuyu. Ne diye bölmemiz lazım? Aptal baksana, akıllı diye mi? <laughs> Olabilir. Bak valla bak aptal, akıllı, ne bileyim yumuşak huylu, sert huylu atıyorum, yakın tanıdık, uzak Ben nasıl diyorum, dönüyorum biliyor musun? Kendi üzerine çalışan ama kendi üzerine çalışmayan diye. Çok sert olmuş. <laughs> maalesef. De bir ırkçılık yani. <laughs> maalesef. Hem de ne ırkçılık. Irkçılığın daniskası bence. Kendi üzerine çalışmayanla bir zaman sonra da çok da muhatap olmuyorum. Yani eğleniyorum <laughs> kakarak ikili gülüyorum falan falan <gülüyor> ama <gülüyor> derdimi anlatmaya çok çalışmıyorum. Sonra ipi çekiyorum hepsi düşüyor diyorsun aşağıya. <laughs> Filan aynen. Biz bize kaldık. <laughs> Onu yapma çünkü kendini arayan Önce kendini araması gerektiğini aramayarak Ama fark edenler Ama aynı kelimelere oluyor. aynı anlamları vermiyoruz ki. Evet tamam vermiyorsun. Ya Nasıl olabilir? Yani Ama iki sen insanın şimdi... anlaşabilmesi e, mümkün değilmiş gibi geliyor bana öyle olunca. İlham veriyorsun. Bu iş müzik gibidir. Evet. Şimdi sen müzik yaparken müziğin dili yok derler ya. Hiç kendini aramayan biri bile senin kendini arar halinden ilham alıp bir gün kendini arıyor zaten. Bir gün kendini arıyor mu? Yani aslında seni? senin... Söz arıyor mu? Arıyor. Aradığını fark etmeyebilir. Benim babam kendini arıyor mu sence? Arıyor. Ama aramaktan yorulmuş olabilir. Aradığını fark etmiyor olabilir. Niye biliyor musun? Arıyor. İçeride bir kontrol mekanizman var. Çok fazla kendini aramamaya gidince seni terse çeviriyor. Bunun adı da acı. Yani sana bir nevi bir miktar acı vererek yaptığı şeye karşı enerjini tüketerek seni ters yöne çeviriyor sistem. Tamam. Ters yöne çevirdiğinde sen gene kendini aramaya başlıyorsun. Sadece adını koymamışsın. Onun için zaten acıdan daha çok öğreniyoruz diyoruz. Evet. Bir de şu var dikkat et. Bedenini, zihnini, her şeyini tüketmiş insanlar var etrafımızda yaşı büyük mesela. Hı hı. Bu insanlar aslında bu acı sinyaline gerekli tepkiyi uzun süre vermedikleri için yıpranıyorlar. Yani hayat terse çeviriyor o gene dönüyor. Hayat terse çeviriyor o gene geri dönüyor. Halbuki o acıyı bir kılavuz kabul edip acı çektiğim yere girmeyeyim. Acaba neresi bana heves ve enerji verir diye döndüğünde zaten doğru rotaya giriyorsun. Yani inkarın serbest olduğu... Ama kendini aramamanın mümkün olmadığı bir dünya burası. Şimdi gel bak konunun başına dönelim. Ben bir şeyi neden kendim gibi yapmalı veya üslubumla karşı tarafı ikna etmeliyim bir beklentim var. Genelde anlaşılmak olarak nitelendiririz bunu. Aslında biz bir şey elde etmeye çalışırız. Elde etmeye çalıştığımız şey maddi olabilir, manevi olabilir, sosyal olabilir. Ama ilk önce beni çok net anlamalı deriz. İkinci olarak da ben onu etkileyebilmeliyim deriz. Ama anlamayabiliyorlar yine de. Tamam anlamayabilir. Çünkü senin şuna çok dikkat etmen gerekiyor. Sen mesela şurada acı çeken bir hayvan görsen. Hı hı. Hayvan acı çektiği için o acıdan o acıya kulağını kapatamaz. Fark edersin. Bir şey yapmayabilirsin ama hayvanın acı çektiğini inkar edemezsin. Evet. Dolayısıyla bir canlı kendi hissettiği şeyi bir çocuk gibi safiyane bir şekilde sözlerine ve tavırlarına yansıtırsa karşındaki kişi daha onun sözünü duymadan onun beden dilinden %100 ve onun ses tonundan, onun yaklaşımından duyguyu alıyor. Bak, duygu sözden önce geliyor. Duyguyu da kesin alıyor diyorsun. Kesin alıyor. Çünkü duyguyu aldığı için onda da bir karşı duygu oluşuyor. Yani Bazen şunu yaşıyorum mesela çiftler önümde. Şimdi benim çiftimde böyle bir sıkıntı ben yaşamıyorum. Hmm. Duygusal zekası yüksek bir çocuktu ama bazı çiftler görüyorum mesela daha dün başıma geldi. Birlikte olduğum bir çift. Yani kız orada başka bir şey söylüyor hmm. ve çocuk onu almayıp yani onu böyle suçlama onun yani şeye varıyor bence mevzu. Yani onun o iletişimini açıkça kurmadığın zaman bile o duyguyu ben sende hissetsem bile hmm. evet seni gene de oradan vurabiliyorum. Vurursun. Açıkça söylediğim zaman ancak anlatabildiğim zaman karşımdakine sorumluluk veriyorum. Ve beni oradan vurmuyor o zaman gibi hissediyorum ben. Şöyle. senin kendini ifade etmen karşındakinin senin umduğun cevabı vermesi anlamına gelmez. İşte. Tamam. Ama sen bunu beklersin. Tabii ki. O yüzden insanlar arkadaşlar doğru üslupta söylersem kesin bu dediğimi kabul ederler. Doğru şekilde söylersem herkes bana hak verir gibi beklentiniz varsa hemen çöpe atın onu. Çünkü herkes duyduğu ve gördüğü şeyin kendindeki karşılığıyla ve ajandasıyla cevap verir. Evet. Senin istediğin şey karşı tarafın istemediği bir şeyse veya ondaki bir travmanın karşılığıysa veya kendinde olmayan bir şeyi ondan defalarca istiyorsan o kişi seni anlamadığı için vermiyor değildir. O kişinin seni anlamak işine gelmediği için vermiyordur. Dolayısıyla insanları bize anladığında her şeyi veren garip uzaylılar gibi düşünmenin bir anlamı yok. Hı hı. Ben işime geleni veririm şime gelmeyeni vermem. Herkes için geçerli bu. Sadece bunu şekere buluyabilirsin. Hani dersin ki ah hayatım ben seni anlamamışım. İşte ben yanlış anlamışım. Yok herkese eşek gibi anlıyor her şeyi tamam mı? Yüzde 99 oranında. Hatta aynı dili konuşmasa bile çoğu zaman. Çünkü duygu ve tavır önden geliyor. Bizdeki problem şu. Biz üslubumuzu geliştirmek adına bozuyoruz. Çünkü lisanı münasip denilen kelimeyle üslubu karıştırıyoruz. Bugün sabah seninle konuştuk lisa'nın ya. Lisanı münasip bir şeyin yapılması için gereken konuşma şekli demek. Tamam. Lisan dil demek ya. Münasip de uygun. Yani bir şeyi uygun bir dilde söylemek. Fakat bu toplumsaldır. Kişisel değildir. Yani bir düğüne gittiğinde, bir arkadaş grubunda, Robotik bir toplantıda. Robotik yani. Robotiktir. Hı hı. Ve sana denir ki senin etiketin eksik. Etiket de standartize edilmiş, kitabı bile yazılmış olan davranış şekli demek. Ve aslında monarşiden gelir etiket. Yani asilzadelerin... ...yemekteki davranışları, giyim tarzları... ...şunu bunu... ...aşağıdaki... E, ...zenginler taklit ederek... ...bir nevi monarşinin taklidini yaptıkları için... ...kendi aralarında... ...etiket dediğimiz şey çıkmıştır. Mesela bayramda... ...büyüklere karşı tavır da bir etikettir. Sen lisanı münasiple konuştuğunda... ...belki sen koşup dedene sarılmak istiyorsun... ...şapur şapur öpmek istiyorsun... ...şak diye bir el uzatılıyor tamam mı? O da çünkü gerektiği gibi yapmıyor. Aslında senin ona koşup sarılmak isteme hali senin üslubun mu? O senin doğalın tamam mı? O senin aslında üslubun değil. O senin içinden gelen Tavrı. duygu. O senin tavrın. Tamam. Sen bunu sergilemeye kalkarken üslup seçimi yapacaksın. Mesela diyeceksin ki ben bu adama koşup sarılmak istiyorum. Bunun farkında olacaksın. Bunu diyeceksin nasıl ifade edersem karşı tarafa anlar. İşte orada karşı tarafa geçirgenlik dediğimiz şey başlıyor. Anlar dediğini şunu söyleyeceğim. Şimdi ben mesela sert mizacı olan biriyim. Annem de öyle. Hı. Ee, ve sosyal medyada çok yaşamıştım bunu. Yani Hı. çok sert bilmem ne filan. zaman yıkılıyorum. Çünkü aslında sert bir insan değilim bence. E ama mesela aslında benim duygum. Anlayanın anlayabilmesini beklerken o şefkatli tarafı evet. ama bir takım insanlara geçmiyor o mesela. Sen topu göğsünde yumuşatmıyorsun. Evet. Senin özetin o. Sen gelen topa direkt vuruyorsun. İnsanlar önce bir göğsünde yumuşat şöyle top kavisli gitsin istiyorlar. Ona alışmışlar. Fakat arkadaşlar neyi kaybediyorsunuz biliyor musunuz? Bunu yaparak ve isteyerek. Realiteyi. Çünkü karşındaki bir duyguyu alıp yumuşattığı süreçte zihinsel bir prosese giriyor. Böyle mi demeliyim, şöyle mi yapmalıyım, evet. şu kelimeyi mi seçmeliyim deyince senin hoşuna giden bir şekilde top sana geliyor ama gerçek top o değil. Mesela anlatan kişinin anlatmak istediği hakikaten çok farklı olabiliyor ama sen o şekilde beklediğin için adamın o yaptığını bazen terbiyesizlik, evet. bazen hadsizlik, hı hı. bazen sessizlik, bazen anlaşılmazlık olarak algılıyorsun. Bana da şey gibi geliyor çünkü öyle olduğu zaman o göğsünü yumuşatmak sen söylerken mesela samimi değil oluyor. Çünkü aslında içinden gelecek tepki belki o değil yani. Bazı insanın samimiyeti olur. Okey. Yani bazı insan o topu okay. alır oynar oynar ama kendisi o olduğu için. Dolayısıyla hikaye şu. Madde bir. Ben şu an dediğim lafa dair bir duygu üretiyor muyum? Madde 2. Bu duyguyu üretiyorsam zaten geçecek. Yani izahatin yüzde sekseni ağzımı açmadan gitmiş olacak. Ya benim de görevim o zaman o duygunun ne olduğunu bilmek değil aynen, mi? De Ve bilmiyoruz. Şöyle, Çoğunlukla bilmiyoruz yani. O duyguyu aslında biliyorsun. Duymak istemiyorsun. Sen metoda takılıyorsun. Bu şunun gibi. İnsanların önüne çıktın bir sunum yapacaksın. Kaç kişi şunu diyor ki ilk olarak. Şu an çok heyecanlıyım. Ne yapacağım? Bu heyecan keşke herkese geçse. Evet. Deyip çok heyecanlıyım. Tam biliyorum. tersi işte heyecanım geçmesin diye bastırmaya çalışıyoruz. Bunu yaptığın dakikada önce senin altına ediyor halin geçiyor. Tabii ki. Adam diyor ki <laughs> bu diyor bir gergin. Adamda da şöyle bir etki yaratıyor. Adam da koltuğunda oynamaya başlıyor. Herif de geriliyor tamam mı? Sonra sen heyecansız gibi yapıyorsun. Tiyatro yaptığın duygusu geçiyor. Karşı taraf kapıyor kendini dinlemeye. Seni kalbiyle değil benliğine dinliyor. Peki... Birincisi duygun geçmesi dedin gene. Evet. Şimdi gene ona geri geliyorum. Gene sunum örneğinden gideceğim. Ben çok heyecanlı olduğumu onlara söylediğim zaman, çünkü evet. ben mesela konuşmamda heyecanlıysam hey çok heyecanlıyım diyor söylüyorum. Ama o bu sefer de heyecanım geçiyor onlara. Bu da iyi bir şey mi? Geçsin. Elinde başka bir şey yok ki. Evet. Zaten, Zaten. elindeki tek malzeme bu şey gibi. Yemekte ne var anne? Pilav. Anladın mı yani? Pilav varsa pilav yiyeceksin. Sen diyorsun ki yemekte bu var. Tamam. Şimdi bunu yaptın. Karşı taraf bu üslubu duyguya aldı sonraki üslubun da senin kendini rahat hissettiğin bir tavır olmalı. Yani kullandığın kelimeler vesaire yani kalabalığa göre seçmek yerine kendini o ortamda rahat hissettiğin dilde konuşmalısın. Kalabalığı yani şunu mu diyorsun? olan insanlara o dinsine göre değiştirmek Hayır, yerine değiştirme, değiştirme diyorsun. Altı 6 yaşındakine de 60 yaşındakine de. Evet. De. Çünkü Eyvallah. karşındaki senin bunu değiştirdiğinde fark et. Uf. Mesela bak hayvanlar ve çocuklar. Bunu böyle yapmayan insanlardan uzaklaşırlar biliyor musun? Direkt olarak dikkat et. Üslubunu seçen ve duygusundan utanan herkesten kaçar hayvanlar ve çocuklar. Ne diyorsun Yetişkinler ya? Yetişkinler de kaçar ama kaçmamayı öğrenmişler. Evet evet doğru. Mental olarak. Tamam. O yüzden sen çok doğru konuşabilirsin ama çok etkileyici konuşamazsın. Ve üslup burada ağırlıklı aslında hep etkilemek ve istediğimizi almak için kullanılıyor dedim ya. Hı hı. Arkadaşlar karşınızdaki sizin ihtiyacınızın duygusunu aldığı zaman ya da sizin için o konu ne kadar önemli olduğunu anlayınca kafasını ister istemez çevirir. Siz bunu yaptığınız zaman arkasından size ait bir dille o kişiye seslendiğinizde aldığınız tepkiyi beğenmeyebilirsiniz ama alabileceğiniz en iyi tepki odur. Çünkü daha iyisini beklediğin için yanlış üslup kullandığını zannediyorsun. Sen koca bir evet beklerken hayır alınca diyorsun ki ben mi yanlış söyledim? O yüzden kudret prensibini hatırlamamız lazım. Çok eski podcastlerde konuştuğumuz. Arkadaşlar kudretinizi kullanın. Bak kudret maliklik demektir. Tamam mı? Yani bir şeyin sahibi olmak, hükümdarı olmak demek. Tamam. Sen o anki duygunun ve sözünün kudretini kullanacaksın. Yani içinden gelen bir şeyi uygun bulduğun, içinden geldiği şekilde ifade edip duygularının aksine geçmesini arzu ederek hareket ettiğinde o kadar uyumlu oluyorsun ki kendinle çok çekici bir çok enerji. Çekici. O yüzden çok kudretli oluyorsun. Hı hı. Ve kudret gücü döver. Uf, çok bak, önemli bir şey söylüyorsun. Yani ama biz ne yapıyoruz? Güçlü olmaya çalışıyoruz. Tabii yani ki. diyorum ki ben doğru konuşmayı öğreneyim. Evet. Kalabalığı iyi tanıyayım. Evet. Şunu yapayım, bir güç sahibi olayım onların üzerinde. Hayır, sen kendi sözün üstünde güç sahibi ol. Bunu bu şekilde söyledin mi? Herkes özünde insan olduğu için, hatta hayvan ve bitki olduğu için bak o kadar genişletiyorum. Senin verdiğin duyguyla sözünün uyumunu fark ediyor. Çok önemli. Ve bunun verdiği güven yüzünden seni dinliyor. <laughs> Öbüründe bir yalan var. Sadece yalanı fark edemeyen bir dinleyici var. Fark ettiğini fark etmemiş bir dinleyici var. Sen konuşmayı bitirdin ya çok iyiydi diyor. Beyin onu bir anda asimile ediyor, yok ediyor. Yani diyor ki bu bu diyor dürüst bir şeylik. Yani burada diyor bir duygu ve söylem karmaşası var. Bu kişi kendi değildi diyor bunu söylerken. Bilmeden yapıyorsun bunu. Ve o Çok iyi bilgi kişi... versen bile diyorsun. Aynen. O yüzden o duyguyu ve kişiyi arkaya atıyorsun. Sonra soruyorlar iki gün önce nasıldı atıyorum konferans ya da arkadaş toplantısı ya da düğün. İyiydi be abi. Yani güzel şeyler anlattılar. Ne anlattılar bilmem. Niye bilmiyorsun? Çünkü önemini kaybetti. Anladın mı? Bu kadar önemli. Peki bu söylediğin şeyi doğalında şöyle yapabilirsin. Bazı insanlar ee, hani ...kendi duygularının farkında olmayan insanlar da... ...doğuştan Hı. öyle bir uyum içindedirler zaten. Evet. Çok güzel akarlar. Bıraksan olur. Ama bıraksan herkes de bıraksan olur mu? Olur. Bıraksan olur. Bıraksan dediğin neyi bıraksan? Çünkü bu kaygı. kolay bir şeyden... Ha, kaygı bırakmak kolay mı? İmaj da. kaygısın. Aslında kolay. Sadece arkadaşlar yeterince dediğimi yapmadığınızda... ...yapamadığınızı görün. istediğiniz etkiyi yaratamadığınızı zaten bırakacaksınız. Yani, yani. bir gün ya da bir yıl ya da on yıl sonra... ...hepimiz içten içe aslında... Ya ben dedim ama bir şeyler eksik kaldı mı diyorsak, evet. bil ki rol yapmışızdır. Çünkü senin kendi halin eksik ya da fazla değil. Olamaz zaten. Sen bir konuşmayı bitirip ya da bir kişiye belli şekilde hitap edip diyalog kurduğunda bir şey eksik mi söyledim, yanlış mı söyledim diyorsan zaten yanlış. Zaten et. duygudan var olmadın. Peki Sevilay'ın bir sorusu var. Evet. En basit şeyde bile sınırımı çizerken sert olabiliyorum. Cevabını nasıl yumuşatabilirim diyor Sınırını çizerken sert olabiliyorum diyor değil mi? Hı hı. E, sınır çizdiği için sert oluyor. Ama sınırını şefkatle de çizebilirsin. Sınır çizmek, sınır çizme alışkanlığı çok olmayan insanlarda Eyvallah, sertlik doğru. olarak Evet başta çıkıyor. yani bu aslında sınır çizmeye daha yeni başladığın Aynen. zaman sert çıkıyor. İnsanlar da böyle ne oluyor şimdi Sevilay eski Sevilay gibi değil falan, falan diye panikleyebiliyor. Tabii. Ama zamanla öğreniyorsun yumuşak çizebilmeyi diyorsun. Tabii. Bak Sevilay başlangıç şu. Beni duyacak kulak orada mı? Beni duyacak kişinin bana bir sempatisi var mı? Bu sempatisi olan kişi kafasını ve aklını bana çevirdi mi? Beni duyuyor mu? Duyuyor. Bu noktada sınır çizdiğinde acaba o sempati ve kulağa kaybettim mi kaygısı giriyor devreye. Halbuki sen bunu sert karşılamak yerine içinden geldiği gibi sınır çiz. Bu senin kendi ifade şeklini olduğunda insanlar o doğallık yüzünden senin sınırlarına uyarlar. Ama sen bunu sert olduğunu düşünerek kendini geri çekersen sınırını çizememiş oluyorsun. Bir de belli karakterler vardır hayatımızda. Sınırımızı çok süre çizmemiştir. Ya da belli konular, Tabii, belli insanlar. İlk çizmeye başladığında geriden gelen bir hırs ve travma vardır. Eyvallah. Hani şey gibi atıyorum susarsın susarsın ve ondan sonra atıyorum yere su döküldü diye kavga çıkarırsın ya. O sertliği biraz o katar. Ama bunun yolu ne? Hep konuşuyoruz, tüketmek. Yeterince kere sert olursa ve rahatladığını fark edersen bir süre sonra gerçekten çok iyi dans edersin karşılıklı. Evet. Hande'nin bir sorusu var son sorum. Üslubuma ve hat sınırıma çok dikkat ederken aynı şey karşımdan gelmediğinde aptal gibi hissedip sinirleniyorum. Üslup kişiye göre düzenlenmeli mi? Yoksa aynı üslupla devam edip kişilerle iletişimimizi göze alıp aynı çizgimizden mi gitmeliyiz? Karşı taraftan bunun karşılığı gelmeyince ee, arkadaşımızın kızmasının sebebi şu, yola çıkış sebebi karşıdan aynı tepki almak. Hı hı. Dolayısıyla ortada bir tiyatro var. Bunun bana göre doğrusu, sen senin için heveslendiren senin içindeki duyguyu karşı tarafa verip arkasından Yasemin'in hallerinden birini seçip, o şekilde bunu ifade ettiğinde karşı tarafın yaptığı şeyin kendi kararı olduğunu unutmamalısın. Çünkü karşı taraf bu aldığıyla ne yapacağına kendi karar veriyor. Sen hiçbir şekilde daha nazik oldun diye bunu göremezsin. Daha sert oldun diye de bunu göremezsin. Sen rahat ettiğin gibi davran ki, ki karşıdakinin gerçeğini gör. O gerçeği sevmiyorsan ona göre diyaloğunu ayarlarsın. Görüşmeni, ilişkini. Fakat sen doğru konuştun diye doğru konuşan kimseyi bulamazsın hayatta. Çünkü insanlar aslına bakarsan... ...karşı tarafa duygularını ve sözlerini geçirdikten sonra kontrol onlardan çıkar. Yani ben sana bir şey söylediğim anda... Ağzım son kapandığında sendedir artık. Bunun içinde muhtemelen senin söylediğin gibi bunun içine sinebilmesi için de sen gerçekten duygularından evet. söylediğin zaman yapabileceğin en iyisini yaptığını zaten biliyorsun. Ve ondan sonra aslında karşındakinin cevabından ziyade sen kendinle Aynen. tatminsin. Yani orada üslup problemi yok cevabı beğenmeme problemi Evet. Var. Dolayısıyla arkadaşlar kısa bir egzersiz söyleyeyim size. Yakınınızda olan, hatrınız geçen, nazınız geçen insanlar, evinizdeki köpeğiniz, arkadaşınız, kardeşiniz, aileniz vesaire ise eğer öfkenizi ve sevincinizi ve coşkunuzu direkt olarak ilk önce sözlü söyleyerek diyaloglara başlayın. Şu an şöyle hissediyorum. Bu an şöyle bir modda sana bunları söylüyorum. Şu an bunları söylerken biliyor musun arkada kafamdan ne geçiyor gibi başlayın. Bir teslimiyet antrenmanıdır bu. Bunu yaptığınızda karşınızdakilerin size korktuğunuz kötü tepkileri vermediğini ve askisine daha yakından dinlediğini fark edince zamanla üslubunuzu doğallaştırabilirsiniz. Müthiş. Dünyada doğal üslubunu şarkılara, şiirlere, konuşmalara ve diyaloglara döken insanlar hatırlanır. Evet. Bugün bak çok sevilen bir şarkının sözlerini al. Hiçbiri çok edebi değildir. Sadece çok sana geçer. Niye biliyor musun? Çünkü o şarkıyı yazan adam yazarken onu hissetmiştir ve hissettiği bir şekilde söylemiştir ve demiştir ki Yasemin sevsen de umurumda değil sevmesen de. Bütün hikaye bu işte. Gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle. Görüşürüz.